Evet, sıra geldi şu meseleye. Burçlar. Bir kısmımızın gerçekliğinden şüphe duymadığı, bir kısmımızın sadece bir eğlence aracı olarak gördüğü ve gerçekliğini çok fazla sorgulamadığı, bir kısmımızınsa tamamen saçmalık olarak gördüğü bir fenomen. Uzun bir süredir benim de aklımın bir köşesini işgal eden bu konuyu detaylı bir şekilde masaya yatırmanın zamanı geldi. Burçlara inanıyor musunuz bilmiyorum ama eminim burcunu duyunca hemen evet ya işte beni anlatıyor, tıpkı ben aynı anasını satayım diyorsunuzdur. Merak etme, hepimiz bunu yapıyoruz. Peki hiç düşündün mü? Milyarlarca kilometre öteden gelen yıldızların ya da gezegenlerin senin karakterini veya günlük modunu nasıl etkileyebileceğini? Yani Uranüs'ün pozisyonuyla pazartesi sendromu arasında bir bağlantı gerçekten var mı? Diyelim var. Peki bu işin bilimi ne? Tarihsel kökleri nereye dayanıyor? Burçlar hayatımıza nasıl girdi ve en önemlisi burçlara neden bu kadar takıntılıyız? İşte bugün tüm bunları konuşacağız. Eğer sen de hayatının aşkını yükselen burcuna göre seçmeye çalışanlardan veya günlük burcunu okumadan evden çıkamayanlardansan hiç üzülme. Bu video tam sana göre. Bu saçmalıklarla uğraşacak vaktim yok diyorsan bu video yine tam sana göre. Çünkü benim tarzımı az çok biliyorsunuz. Asla bir meseleyi tamamen tek bir yönden ve bakış açısından ele almam. Sadece gerçeğe yakınlaşmak amacı taşıyan bir objektiflik ama neye inandığımı söyleyecek kadar da samimi bir dürüstlük vaat ediyorum. Yani burada size ne bilimi arkama alarak haha bakın burçlar ne kadar saçma tavrı sergileyeceğim, ne de gerçek olamayacak bariz saçmalıkları gerçekmiş gibi anlatacağım. Fakat ne yaparsam yapayım bu konu pek çok insanı rahatsız edecek bir konu. Bunun neden böyle olduğunu video ilerledikçe anlayacaksınız. O halde lafı daha fazla uzatmadan videoma geçelim. Şöyle derin bir nefes aldıysanız önce meselenin kökenlerine inelim. Çünkü eğer bir şey anlamak istiyorsak genellikle en başına, ilk ortaya çıktığı noktaya gitmemiz gerekiyor. Burçların hikayesi de aslında bundan farklı değil. Binlerce yıl öncesinde insanlığın yıldızları ilk kez anlamlandırmaya çalıştığı döneme kadar uzanıyor bu hikaye. İnsanlar gökyüzüne bakıp şöyle düşündüler. Burada bir düzen var. Yıldızlar hareket ediyor, mevsimler değişiyor ve gökyüzündeki bu hareketler dünyadaki hayatımızı doğrudan etkiliyor. İşte tam burada astrolojinin temelleri atıldı. Neil deGrasse Tyson'ın Kozmos belgeselinde söylediği gibi, gök bilimciliği insanoğlunun en eski mesleklerinden biridir. Babil ve Sümer medeniyetlerinde başlayan bu yolculuk eski Mısır'a ve Antik Yunan'a uzandı. İnsanlar yıldızları takip ederek tarım dönemlerini, selleri, kuraklıkları önceden tahmin etmeye başladılar. Ama sonra bir şey oldu. İnsan zihni daha ileriye gitmeye başladı. Eğer gökyüzündeki yıldızlar mahsullerimizi, nehirleri ve yağmurları etkiliyorsa neden kaderimizi, kişiliğimizi, hatta aşk hayatımızı etkilemesin ki? İşte tam da burada burçların kaderimizi belirlediğine dair inanışlar doğdu. Zodyak kuşağı Antik Yunanlılar tarafından on iki parçaya ayrıldı ve her parçaya bir sembol, bir hikaye atfedildi.
Koçtan başlayıp balığa kadar uzanan bu sembolik yolculuk, gökyüzünün dev bir hikaye kitabına dönüşmesiyle sonuçlandı. Günümüzde hala hayatımızın merkezinde olmayı sürdüren bu semboller aslında binlerce yıl önceki medeniyetlerin gökyüzüne duydukları o tarifsiz hayranlıktan kaynaklanıyor. Yani aslında burçların kökeni, insanın kendi hayatına anlam verme arayışıyla ortaya çıkmış son derece insani bir durum. Fakat yıldızların bize gerçekten yol gösterip göstermediği sorusuna gelirsek, işte burası biraz daha karmaşık ve biraz daha tartışmalı. Buraya kadar geldik ama bir dakika. Burç dediğimiz şey tam olarak nedir? Önce orayı bir netleştirelim. Burç kavramı aslında gökyüzünde bir daire çizen eliptik düzlem üzerinde yer alan on iki takım yıldızına verilen isimdir. Bu on iki takım yıldızının her birine burç deniyor. Sırasıyla Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricornus, Aquarius ve Pisces. Bu isimlerin hepsi Latince. O yüzden İngilizce telaffuzlarını baz alıp neden Gemini diye okumadın demeyin. Aries Latince'de koç anlamına geliyor. Yunan mitolojisindeki altın postlu koçu simgeliyor. Taurus boğa demek. Zeus'un Europa'yı kaçırmak için dönüştüğü boğaya dayanıyor. Gemini ikizler anlamına geliyor. Mitolojideki ünlü ikizler Castor ve Pollux kardeşlerden alıyor ismini. Cancer yengeç anlamında. Herakles'le savaşırken hayatını kaybeden dev yengeç Karkinos'u temsil ediyor. Leo Latince'de aslan kelimesinden geliyor. Nemea aslanı mitinden türemiş. Virgo yani Başak Burcu. Virgo kelimesi Latince bakire genç kadın demek ve hasat tanrıçası Demeter'in genç kızı Persephone'u simgeliyor. Bereket ve hasat dönemini anlatıyor. Libra terazi demek ve adalet tanrıçası Themis'in adalet tartısından geliyor. Scorpio akrep demek. Avcı Orion'u öldüren akrep hikayesine dayanıyor. Sagittarius yani yay burcu Latince okçu anlamına geliyor ve yarı at yarı insan olan Centaur Kirkon'u temsil ediyor. Capricornus yani Oğlak burcu Latince'de boynuzlu keçi anlamına geliyor. Mitolojide doğa ve eğlence tanrısı Pan'ın simgesi. Aquarius yani Kova burcu Latince su taşıyıcı anlamında ve Zeus'a içki taşıyan genç Ganymedes'i simgeliyor. Pisces balık demek ve Afrodit'le oğlu Eros'un tehlikeden kaçarken dönüştükleri balıklardan geliyor. Gördüğünüz gibi aslında bunların isimleri öyle gizemli falan değil. Çoğunlukla basitçe Latince hayvan isimlerinden veya mitolojik figürlerden türemiş. Burçların isimlerini ve kökenlerini öğrendiğimize göre şimdi asıl meseleyi anlamak için tarihte küçük bir yolculuğa çıkalım. Çünkü burçları bugün kullandığımız şekliyle hayatımıza sokanlar aslında gökyüzüne baktıklarında kaderlerini gördüklerine inanan eski uygarlıklardı.
İlk olarak Sümerler ve Babillileri ele alacağım. Bu adamlar burçlara ciddi anlamlar yükleyen ilk medeniyetlerdi. Yaklaşık dört bin yıl önce gökyüzünü on iki eşit parçaya bölüp her parçayı temsil eden takım yıldızlarını belirleyerek insan kaderinin göklerde yazıldığına inanıyorlardı. Hatta Sümerlere göre yıldızlar tanrıların diliydi. Gökyüzündeki hareketleri takip ederek sel, kuraklık veya savaş gibi büyük olayları önceden tahmin etmeye çalışıyorlardı. Yani bizim burç yorumcularının yaptığı şeyi dört bin yıl önce biraz daha ciddi yapıyorlardı diyelim. Antik Mısır'a geldiğimizde ise Mısırlılar burçları hayat ve ölüm döngüsüyle ilişkilendiriyorlardı. Piramitlerin ve büyük tapınakların gökyüzündeki burçlara göre konumlandırıldığını biliyor muydunuz mesela? Çünkü onlar için gökyüzü hayatın ve ölümün gizemini taşıyordu. Antik Yunan'a geçtiğimizde ise iş biraz daha eğlenceli hale geliyor. Yunanlılar astrolojiyi geliştirip onu hem günlük yaşamlarını hem de kişiliklerini şekillendiren bir rehber gibi kullandılar. Aristoteles, Hipokrat gibi filozoflar bile gökyüzünün insanların kaderleri üzerindeki etkilerine kafa yoruyorlardı. Mesela doğduğunuz anda gökyüzünde belli burçların olması sizi cesur, korkak ya da zeki yapabilirdi onlara göre. Yani eğer eski Yunan'da doğmuş olsaydım ve işler kötü gidiyorsa, abi ne yapayım, akrep burcuyum, elimde değil deme hakkına sahiptin. Roma'ya geldiğimizde burçlar biraz daha popüler kültüre karışıyor. Romalılar imparatorların kaderini burçlardan tahmin etmeye çalışıyor ve savaş stratejilerini bile yıldızların durumuna göre belirliyorlardı. Roma döneminde burçlar o kadar popülerdi ki imparatorlar kendi burçlarını paraların üzerine bastırıyordu. Son olarak Orta Çağ Avrupa'sında burçların biraz başının derde girdiğini görüyoruz. Kilise burçların pagan kökenlerinden dolayı onları yasaklamaya çalışsa da insanların gökyüzüne ve yıldızlara olan inancını tamamen silemedi. Astroloji gizlice sarayların ve soyluların arasında yayılarak Avrupa'daki bilim ve sanatı derinden etkiledi. Buraya kadar anlattıklarımdan anlamışsınızdır. Burçlar modern bir magazin eğlencesi olmadan önce eski uygarlıklar için neredeyse kutsal bir rehberdi. Ama şimdi asıl meseleye geliyoruz. Burçlar gerçekten bizi etkiliyor mu yoksa tüm bunlar geçmişte kalmış güzel birer masaldan mı ibaret? Şimdi biraz daha ayakları yere basan bir alana geçelim. Yani işin bilimsel yönünü konuşalım. Çünkü eminim ki bazılarımızın içindeki ses sürekli soruyor. Tamam, eğlenceli, burcumuzu okuyup eğleniyoruz da gerçeklik payı var mı bunun? Bilim burçları ciddiye alıyor mu? Gezegenlerin konumu gerçekten kaderimizi belirleyebilir mi?
That's probably enough about us. Uh, tell us about you.
Um, me? Okay. I'm a Sagittarius, which probably tells you way more than you need to know.
Yes, it tells us that you participate in the mass cultural delusion that the sun's apparent position relative to arbitrarily defined constellations at the time of your birth somehow affects your personality.
Şimdi buradaki meseleye şöyle net ve hızlı bir giriş yapalım. Bilim astrolojiyi nasıl görüyor? Cevap aslında biraz sert olacak ama gerçek şu ki bilim astrolojiyi bir tür sahte bilim, yani pseudoscience olarak kabul ediyor. Dur dur, hemen sinirlenip videoyu kapatma. Burada sahte bilim ifadesi astrolojinin eğlenceli veya ilginç olmadığı anlamına gelmiyor. Bilimsel olarak kanıtlanabilir, test edilebilir ve tekrarlanabilir bir temelinin olmadığını ifade ediyor sadece. Çünkü bilim dediğimiz şey net verilere, ölçümlere ve tekrar tekrar test edilebilir bulgulara dayanmak zorunda. Burada önemli bir ayrımı da yapmamız gerekiyor. Astroloji ve astronomi.
I'm a uh, astrophysicist.
Okay, I'm a Gemini.
Uh, uh,
Astronomi, gezegenlerin, yıldızların, galaksilerin yani gökyüzündeki her şeyin fiziksel özelliklerini, hareketlerini, oluşumlarını ve evrimlerini inceler. Çok net bir bilim dalıdır. Somut ve ölçülebilir verilere dayanır. Astroloji ise gezegenlerin ve yıldızların pozisyonlarının insan hayatını, karakterini ve kaderlerini etkilediğini iddia eder. Ama işte buradaki asıl problem astrolojinin bilimsel yöntemlerle sınandığında hiçbir tutarlı kanıta ulaşamaması. Mesela şöyle örnek vereyim. Yüzlerce kişi üzerinde yapılan bilimsel çalışmalarda aynı burca sahip insanların ortak karakter özellikleri taşıdığına dair herhangi bir istatistiksel kanıt bulunamıyor. Astroloji, insan psikolojisi ve bilişsel ön yargılarımız üzerinden çalışıyor daha çok. Yani günlük burç yorumlarını okuyunca hepimizin kendimizden bir parça bulmasının nedeni aslında burçların çok genel ve neredeyse herkese uyan ifadeler içermesi. Psikolojide buna barnum etkisi deniyor. Bilim dünyasının astrolojiyi reddetmesinin bir başka nedeni de gezegenlerin konumu ve kişiliğimiz arasında herhangi bir neden-sonuç ilişkisi bulunmaması. Mesela gezegenlerin kütle çekim gücü bir etki yaratacaksa, doğum anında yakınında bulunan doktorun kütle çekim etkisi, Mars'ın senden milyonlarca kilometre uzaktan yaptığı çekim etkisinden çok daha fazla. Ama kimse doktorun pozisyonuna göre burcunu belirlemiyor, değil mi? Fakat tüm bunlar astrolojiyi tamamen anlamsız kılmıyor tabii ki. Astroloji bilimsel olarak desteklenmese de sosyolojik, psikolojik ve kültürel açıdan çok önemli bir fenomen. Yani astrolojiyle ilgili tüm söylediklerim burç yorumlarını okumanızın yanlış veya anlamsız olduğu anlamına gelmiyor. Eğer burç okumak hoşunuza gidiyorsa veya size iyi geliyorsa bunda bir sorun yok. Zaten birazdan psikolojik olarak da burçları neden bu kadar sevdiğimizi ve neden bağımlısı olduğumuzu da anlatacağım. O halde gelelim işin biraz daha psikolojik ve sosyolojik boyutuna. Yani insanların burçlara neden bu kadar ilgi duyduğuna, hatta neden ilişkilerini bile yükselen burçlarına göre belirlediklerine. İnsanlar burç yorumlarını neden bu kadar ciddiye alıyor, neden burçlara bu kadar ihtiyaç duyuyorlar? Bu sorunun cevabı biraz psikolojimizin derinliklerinde gizli. Aslında astrolojinin bu kadar popüler olmasının temel nedeni hepimizin içinde var olan birkaç temel insani ihtiyaçla ilgili.
İnsan beyni belirsizlikten nefret eder. Hayatımızın kontrol edemediğimiz yönlerini bir şekilde kontrol etmeye veya en azından önceden tahmin etmeye çalışırız. Astroloji tam da bu noktada devreye giriyor. Burç yorumları hayatın belirsizliğini ve karmaşıklığını daha anlaşılır ve öngörülebilir hale getiriyor. Geleceğe dair bir şeyler duymak bizi rahatlatıyor. Çünkü bilinmeyeni bilinir yapma gibi bir isteğimiz var. Burçlar bizim kendi kişiliğimizi daha iyi anlamamıza yardım eder. Daha doğrusu yardım ettiğini düşünürüz. Çünkü burçlar bizi gruplara ayırır. Bizi bir kategori içine sokar. Sen tipik bir aslansın ya da bu kadar titiz olman Başak Burcu olduğun için gibi sözler duymak hoşumuza gider. Böylece kendimizi daha net tanımlayabiliriz ve ait olduğumuz bir grup bulmuş oluruz. Burçlar sosyal bağları güçlendirmek için de harika araçlardır. Yeni tanıştığımız birine ilk sorularımızdan biri genelde burcun ne olur? Bu ortak bir konuşma zemini yaratıyor. İnsanlar birbirlerinin burcunu öğrendiklerinde hemen ortak özellikler arıyorlar. Bir de şu Barnum etkisinden bahsetmiştim yani. Bu gerçekten çok ilginç bir psikolojik fenomen. Adını ünlü sirk işletmecisi P T Barnum'dan alan bu etkinin temel özeti şu. İnsanlar yeterince genel, pozitif ve belirsiz şekilde yazılmış ifadelerin tam olarak kendilerine özel olduğunu düşünürler. Örneğin burç yorumlarında sık sık bu ara maddi konularda dikkatli ol ya da yeni ilişkiler için uygun bir zaman olabilir gibi ifadeler görürüz. Bunları okuyunca hemen vay be tam beni anlatıyor deriz ama aslında milyonlarca insana da aynı yorum yapılmıştır. Burada esas olan beynimizin bu yorumları bize özel zannetme eğilimidir. Bizim bu kadar burç delisi olmamızın nedeni insan doğasının ta kendisi aslında. Peki dinler bu konuya nasıl bakıyor? Burçlar ve astroloji tarihin başından beri birçok farklı dinle ya yakın ilişki kurmuş ya da ciddi biçimde çatışmıştır. Örneğin İslamiyet açısından baktığımızda astroloji ciddi bir tartışma konusu. Kur'an'da gökyüzünün yıldızlarının insanlar için birer yol gösterici ve güzellik kaynağı olduğu belirtiliyor. Ancak kaderi belirlemek ya da geleceği görmek amacıyla astrolojiye başvurmak din alimleri tarafından çoğunlukla reddedilir. Çünkü İslamiyet'e göre geleceği sadece Allah bilir ve astrolojiye inanmak insanın özgür iradesine ve Allah'ın kudretine müdahale anlamına gelir. O yüzden geleceği öğrenme iddiasına dönüştüğünde ciddi bir inanç problemi olarak görülür. Hristiyanlığa geldiğimizde durum biraz daha karışık. Orta Çağ Avrupa'sında astroloji büyük ölçüde yasaklanmıştı. Kilise astrolojiyi paganizmle ilişkilendirerek kınadı ve astrolojiyle uğraşanları ağır biçimde cezalandırdı. Ama ilginçtir ki aynı dönemde kiliseye yakın bazı isimler astrolojiyi gizlice kullandı. Örneğin birçok kral, papa ve aristokratın kendi saraylarında özel astrologlar bulunduğu bilinir. Bugün hala Katolik Kilisesi resmi olarak astrolojiyi reddediyor ama astroloji birçok Hristiyan kültürde yaygın bir biçimde popüler kültürün bir parçası olarak yerini koruyor.
Uzak Doğu dinlerinde ise durum biraz daha farklı. Örneğin Budizm, Taoizm ve Hinduizm gibi dinlerde astroloji ve yıldız haritaları insan yaşamının önemli bir parçası olarak kabul edilir. Özellikle Hinduizm'de Vedik astroloji olarak bilinen Jyotish, hayatın her alanında önemli kararlar almak için kullanılır. Evliliklerden iş anlaşmalarına kadar birçok alanda astrolojik tahminlere göre hareket edilir. Yani burçların dinlerdeki yeri tamamen inancın astrolojiye yüklediği anlama göre şekilleniyor. Burçlar iyi hoş, eğlenceli ve kabul edelim hayatımıza bir miktar renk katıyor. Ama madalyonun bir de öteki yüzü var ki işte tam burada işler biraz tatsızlaşıyor. Çünkü astroloji, tarot ve fal gibi konular maalesef iyi niyetli eğlencenin sınırlarını aşarak tehlikeli bir sektöre dönüştü günümüzde. Ve oldukça büyük bir sektör. İnsanların umutları, korkuları ve belirsizlikleri üzerinden devasa bir pazar yaratıldı. Şu anda internette, televizyonda ve özellikle sosyal medyada kendini astroloji uzmanı, enerji uzmanı, medyum veya yaşam koçu olarak tanıtan yüzlerce, binlerce insan var. Hayatınızdaki en küçük belirsizlikten en büyük trajedilere kadar her konuyu para veya başka türden bir kişisel menfaat karşılığında yorumlayabileceklerini iddia eden insanlar. Bu yorumlar her zaman o kadar masumane değil maalesef. İnsanlar yıldızların konumu kötü, auran bozuk, çakraların kapanmış gibi ifadelerle korkutulup ardından çeşitli ritüeller, tılsımlar, enerjiler, taşlar veya pahalı seanslar için büyük paralar harcamaya yönlendiriliyor. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Kim inanır böyle şeylere? Çok saçma değil mi? Ama sorun şu ki hepimiz hayatımızın bazı dönemlerinde kırılgan ve zayıf anlar yaşarız. İşte bu zayıflık anlarını hedef alıyor bu kişiler. İnsanların kayıplarından, korkularından ve umutlarından para kazanıyor. Sevgilin seni terk ettiyse falanca taş sana aşkı geri getirecek. İşlerin kötü gidiyorsa sana özel seansla gezegenlerin konumunu düzeltelim. Veya falanca burç yorumunuzu bana ödeyeceğin ücret karşılığında yorumlayayım gibi vaatlerle insanları etkiliyorlar. Hepimiz biliyoruz ki insanın en hassas noktası umutlarıdır. Astroloji, tarot ve fal gibi kavramlar aslında eğlenceli ve belki de kültürel olarak güzel bir gelenek olarak kalsa hiçbir sorun olmayacakken maalesef bunu kötüye kullanan insanlar yüzünden ciddi bir manipülasyon aracına dönüştü. Bugün sosyal medyada ya da televizyonda boy gösteren bazı popüler astroloji yorumcuları milyonlarca takipçiye ulaşıp pahalı danışmanlık seanslarıyla insanları manipüle ederek büyük bir servet elde ediyorlar. Düşünün, bu işten gerçek anlamda servet yapan astrologlar var. Neden biliyor musunuz? Çünkü çaresizliğin ve belirsizliğin her zaman bir alıcısı vardır. Bu insanlar bilimle ilgisi olmayan uydurma bir takım terimleri kullanarak size gizemli ve karmaşık şeyler söylüyorlar. Retro dönemi, Merkür retrosu, yıldız haritası enerjisi gibi şeyleri sıkça duymuşsunuzdur. Oysa bunların hiçbiri gerçek anlamda bilimsel karşılığı olan şeyler değil. Ama kulağa havalı geldiği için insanlar kolayca inanıyor ve bu inanışları sömürülüyor. Peki tüm bunların çözümü ne?
Astrolojiyi hayatınızdan tamamen çıkarın demiyorum. Ama bu tarz şeyleri hayatımıza renk katan eğlenceli bir şey olarak görün. Kaderimizi belirleyecek bir araç olarak değil. Ne dersek diyelim, astroloji, tarot ya da fallar sıkıcı hayatlarımıza bazen moral verici dokunuşlar yapabiliyor. Ama hayatımızın kontrolünü tamamen bu şeylere bırakırsak, işte o zaman kendi irademizi başkalarının eline teslim etmiş oluruz. Dolayısıyla manipülasyona açık ve savunmasız hale gelmiş oluruz. Burçlar konusunda benim nihai görüşüm bu. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben Shockvoice. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.